Merhaba arkadaşlar, Naruto videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Sanninlerin internette en çok dolaşan soy teorilerini inceleyeceğiz. Kimin kimin çocuğu olabileceğine ya da kimin ebeveyni olabileceğine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Jiraiya. Bu Naruto hakkındaki en popüler köken teorilerinden birisi. Jiraiya Tobirama'nın oğlu mu? Jiraiya güçlü birisi. Sennin modu eğitimi için iyi bir çakra rezervine sahip olmalısınız. Ve Jiraiya daha çocuk yaşta Sennin eğitimlerine başlıyor. Peki eğitimi için iyi bir çakra rezervi gerektiren Sennin eğitimine Jiraiya nasıl oldu da çocuk yaşta başlayabildi? Bunun cevabı birçok kişiye göre aslında Tobirama'nın oğlu olması. Beyaz saçları, shinobilik yetenekleri ve küçük yaşta Sennin eğitimi alabilecek kadar iyi bir çakra rezervine sahip olması. Bu teoriye göre bunların nedeni babasının Senju soyundan gelen Tobirama olması olabilir. Jiraiya Sakumo. Jiraiya'dan sonra buna geldik. Aslında Sakumo ile ilgili de bir teori vardı ama buraya almak istemedim. Çünkü Sanninlerin konusu burası. Neyse, bu teoriye göre Sakumo ve Jiraiya Tobirama'nın oğulları. Bu teoriye göre durum şöyle. Tobirama evliydi ve iki çocuğu vardı. Fakat 1. Büyük Shinobi Savaşı sırasında hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmeden önce Hiruzen'e Hokage'lik ve Hiruzen başta olmak üzere köyün gençlerine ateşin iradesini miras bıraktı. Ama durum sadece bu kadar değildi. Hiruzen'e aynı zamanda çocuklarını da emanet etti. Hiruzen de bu emanetleri aldı. Çünkü çocuklar annelerini de kaybetmişti. Hiruzen'in temkinli bir yapısı vardı. Önce Sakumo'ya annesinin soyadını verdi. Çünkü Tobirama'nın soyundan geldiğini, bir Senju olduğunu öğrenecek olsalardı başı belaya girebilirdi. Bununla da kalmadı. Jiraiya'ya uydurma bir soyadı verdi ya da hiç vermedi. Çünkü soy isimlerini Senju yapmasa bile ikisini kardeş olarak büyütürse her şey ortaya çıkabilirdi. Hiruzen bunu da gizledi ve ikiliye kardeş olduklarını bir süre söylemedi. Jiraiya ve Kakashi'nin birbirlerine yakın olma nedenleri de buydu. Çünkü Jiraiya Kakashi'nin amcası, ailesinden kalan tek üyesiydi. Bu teori bu kadardı arkadaşlar. Şimdi izninizle bir yorumlayayım. İlk kısımda yorum yapmadım, ikisine birden girmek istedim. Ha bir de şöyle bir versiyon var. Sakumo'ya uydurma bir soy isim veriyor. Yani Hatake aslında annesinin soyadı da değil. Hatake soyadı uydurma bir soyad. Bu yüzden de köyde hiç yok. Neyse şimdi başlayayım. Şimdi öncelikle her gümüş saçlı karakteri Tobirama'nın çocuğu demeyelim. Bakın Jiraiya biraz da olsa mantıklı olabilir. Ne bileyim, onu Hiruzen eğitiyor, harbiden yetenekli, küçük yaşta Sennin eğitimi alıyor. Bunların hepsi tamam. Ama ikisinin kardeş olduğunu söyleyen teoride biraz açık var. Şimdi biz Sakumo'nun yaşını bilmiyoruz ama birçok kişi onun Sanninlerden yaşlı olduğunu düşünüyor. Çünkü Hiruzen'le aynı yaşta oğlu varmış. Arkadaşım karakterlerin bir yaşına bakın önce ya. Kakashi time skip sonrası 29 yaşında. Wiki ve databook bilgilerine bakarak söylüyorum bunu. Ama aslında 30 olmalı. Neyse biz 30 diyelim. Jiraiya ise 54 yaşında. Araları 24 yaş. Yani Jiraiya da Kakashi'nin babası olabilecek yaşta. Ya da ne bileyim Tsunade annesi olabilecek yaşta. Yani sırf bu yüzden Sakumo Sanninlerden yaşlı demek doğru değil. Elimizdeki bu tip bilgilere bakarak konuşacaksak yaşıt veya akran oldukları gözüküyor zaten. Ayrıca Asuma'nın bir de abisi var. Konohamaru'nun babası var, daha ortaya çıkmadı, gözükmedi belki seride ama böyle de bir şey var.
Ayrıca Sakumo Hiruzen'le aynı jenerasyondan diye aynı yaşta oğulları yok. Hiruzen'le Asuma'nın arası aşağı yukarı 40 yaş. Neyse geçelim diğerlerine. Siz de kusura bakmayın, ben popüler teorileri alıyorum. Sadece mantıklıları alsam video çıkmaz zaten. Mantıksız olanları da böyle yorumluyorum zaten. İkinci bir açığımızsa çakra fakiri Kakashi. Hadi Jiraiya o soydan geldiği için çocuk yaşta yüksek çakrası vardı. Buna zaten mantıksız diyen de yok. Tamam, yetenekli olmasına yetenekli. Çocuk yaşta yaptıkları ortada, adam bir dahi. Ama Senju soyundan gelip de, ki bu teoriye göre Tobirama'nın torunu oluyor, bu kadar çakra fakiri olması akıl işi mi? Bir de Jiraiya ile Kakashi'nin yakınlığını amca yeğeni olmasına bağlamışlar. Hani yakın olmak için illa akraba olmak lazım sanki. Kardeşim çok basit bir şey. Yakınlar çünkü aralarında Minato var. Birisi öğretmeni, diğeri öğrencisi. Bu yüzden yakındırlar yani. Bu zaten başlı başına yeter ama belki de Jiraiya Kakashi'nin öğrencisinin öğrencisi olduğu için onda Minato'ya dair bir şeyler görüyordur. Kakashi de tam tersi. Öğretmeninin öğretmeni olduğu için onda bir şeyler görmüştür Minato'ya dair. Yani özet olarak ben Sakumo'ya ihtimal dahi vermiyorum. Jiraiya belki olabilir. Tsunade Minato. Teoriye geçiyorum. Tsunade bilindiği gibi savaştan sonra travma geçirdi. Sevdiceğini ve kardeşini kaybetti ve bu noktada shinobi olmaktan tamamen vazgeçip kendisini dışarıya attı. Bu süreç hakkında da hiç kimsenin en ufak bir fikri bile yok. Bazısı diyor ki Yamato'nun ailesi belli değil, aslında o Tsunade'nin oğlu. Mokuton'a uyum sağlayabilme sebebi de buydu. Çünkü Hashirama'nın torununun oğlu. Yani Yamato'nun durumu Orochimaru'nun deneyiyle oluyor. Tamam, bunu sadece Yamato başarabiliyor ama sırf bu yüzden de Tsunade'nin oğlu demek... Yani adam Anbu'da büyüyor ve bir ara Tsunade'nin emrine de giriyor. Birlikte de sahneleri var ve en ufak bir işaret bile verilmedi bu sahnelerde. Kishimoto bu işlerle uğraşmayı sevmediğinden aile bağlarını açıklamıyor bazen. Elinde fırsat var. Tsunade ile Yamato'nun böyle bir durumu olsa elinde fırsat var. Uğraşmadan açıklayabilirdi. Yani böyle bir şeyi niye sır diye saklasın ki? Hem de seri bittiği halde. Gerçekten ana oğul olsalar Kishimoto tek bir panelde, hatta ufacık bir sahnede bunu gösterebilirdi. Neyse biz ana olaya dönelim. Yamato ihtimalini düşünmeyen bazı kişiler de diyor ki Tsunade Minato'nun annesi. İkisi de sarışın ya. Hey Allah'ım ya. Tsunade'nin yokluğunda oğluna Jiraiya sahip çıktı. Sevdiği kadının oğluna. Bu yüzden Naruto Tsunade'nin kardeşine çok benziyor. Benziyor çünkü Naruto Tsunade'nin torunu. Nawaki de Naruto'nun büyük dayısı. Şimdi yorumlamaya geçeyim mi? Geçeyim. Aslında tek bir şey söyleyerek bu teoriyi ortaya atanların suratına pat diye fırlatırım. Ama tam anlamıyla paramparça etmek istiyorum. İlk olarak evet, Naruto ve Nawaki birbirlerine benziyorlar, doğru. Çünkü aslında aynı soydan geliyorlar zaten. Tsunade'nin büyük annesi, böyle diyorum çünkü babaannesi mi anneannesi mi bilmiyoruz. Bir Uzumaki. Naruto'nun da annesi Uzumaki. Ne kadar yakınlık var bilmiyoruz ama aralarında bir akrabalık bağı var zaten. Ve Tsunade'nin kastettiği benzerliğin ana nedeni fiziksel olduğundan daha çok karakter benzerliği. İkinci olarak Yamato kısmında söylediğimi bir daha tekrarlayayım.
Kişi aile bağlarını biraz da üşendiği için, ona vakit harcamak istemediği için açıklamıyor. Ama böyle bir durumu açıklayabileceği zamanı var. Hem bu önemli bir olay ve zahmet etmesine bile gerek kalmayacak çok fazla an vardı. Tsunade ile Naruto üzerinden açıklayabilirdi. Minato ile Naruto üzerinden açıklayabilirdi. Minato ile Tsunade üzerinden açıklayabilirdi. Tsunade ile Jiraiya üzerinden açıklayabilirdi. Açıklardı da açıklardı. Yapmadıysa böyle bir şey de yok demektir ki zaten birazdan göreceksiniz. Böyle bir şeyin olma ihtimali aklınızda kalmayacak bile. Üçüncü olarak Tsunade ve Kato'nun bir çocuklarının olma ihtimali olsaydı bile bu çocuk Minato olamaz. Hani demiştim ya, tek bir şeyle suratlarına fırlatırım bu teoriyi diye. Ya ben anlamıyorum arkadaşlar bazı insanları. Ortaya bir teori atıyorsan eğer hiç değilse bari wiki'ye gir, yaşlarına bak kardeşim ya. Mesela bu teori benim aklıma gelse ve ortaya atmaya çalışsam önce bir yaşlarına bakarım. Güvenmem, gider databook bilgilerine bakarım. Şimdi arkadaşlar, Minato öldüğünde 25 yaşında. Naruto daha bir bebek. Naruto 16 yaşına geldiğinde, yani time skip sonrasında da Minato yaşasaydı 41 yaşında olacaktı. Tsunade de az önce söylediğim gibi bu sırada 54 yaşındaydı. Araları 13 yaş. 13 yaş ya. Nasıl annesi olacak Tsunade Minato'nun? Hiçbir şey yapmıyorsanız bari şu karakterlerin yaşlarına bir zahmet edip de bakın ya. Bir de tonla inananı var bu teorinin. Neyse biz diğer karakterimize geçelim. Orochimaru. Arkadaşlar demin biraz gerildim. Çünkü hiç araştırma yapılmamış. Tamam, videoya koymayı seçen de benim sonuçta ama biraz özen gösterilsin en azından. Ben teori popüler olduğu için ve çürütebilmek için videoyu aldım. Bir işi yapıyorsan ya tam yapacaksın ya da hiç yapmayacaksın. Benim mantığım budur. Neyse biz teorimize bakalım. Bu arada teori bana ait değildir. Kökeniyle ilgili de tonla iddia var ortada. Bizim inceleyecek olduğumuzsa 3. Mizukage. Orochimaru da diğer Sanninler gibi kökeni açıklanmamış birisi. Burada Tsunade'yi ayırmak gerekiyor çünkü soyunun dayandığı yer belli. Gene de onu buraya dahil edebiliriz çünkü annesiyle babasını tanımıyoruz her şeye rağmen. En basitinden Hashirama onun anne tarafından mı dedesi yoksa baba tarafından mı dedesi, bunu bilmiyoruz mesela. Bence anne tarafından ama bilmiyoruz sonuçta. Jiraiya ve Orochimaru ise başka bir konu. Onların soy isimleri dahil olmak üzere kökenleriyle ilgili en ufacık bir bilgiye bile sahip değiliz. Orochimaru için bunun olma nedeni ise babasının Kirigakure'nin 3. Mizukage'si olması. Hani ilk Kage toplantısında 1. Mizukage'ye eşlik eden arkadaş. Epey benziyorlar değil mi? Hatta neredeyse birbirlerinin kopyası gibiler. Bunun sebebi de baba oğul olmaları. Evet, bu durumda bir Kage'nin oğlu olarak Orochimaru'nun Kirigakure'de yaşaması gerekirdi. Ama Konoha'da büyüdüğünü biliyoruz. Fakat tam olarak ne zaman geldiğini de bilmiyoruz. Belki de babası 3. Mizukage öldükten sonra geldi. Kim bilir, belki de bir savaş sırasında boğuldu ve Hiruzen onu yetim kalan bir bebek olarak yanına aldı. Ya da babası ölmeden önce oğlunu Hiruzen'e emanet etti. Belki de annesi bir Konoha'lıydı ve eşinin ölümünden sonra kendisinin ve çocuğunun üzerinde olan ölüm tehditlerinden dolayı Konoha'ya dönmüştü. Bunun aklıma gelmesinin en büyük nedeni fiziki benzerlikleri. Ama bir düşünün, 3. Mizukage neden 3? O Kage toplantısında halef olarak giden herkes köyünün 2. Kage'si oldu. Bir tek kişi hariç. 3. Mizukage.
Bu da teorimin bir alternatifi. Bunun sebebi tam olarak Orochimaru'nun annesi. Evet, o bir Konohalı Shinobi'ydi. 3. Mizukage ile de bir noktada karşılaştılar. Bu ikinci savaş da olabilir. Çünkü bu savaş sırasında Gengetsu çoktan Kage'ydi ve Mu ile birbirlerini öldürdüler. Başa da 3. Mizukage geçti. 3. Mizukage ve Orochimaru'nun annesi birbirlerine aşık oldular ve bir süre sonra Orochimaru'nun annesi Orochimaru'ya hamile kaldı. Ama bir süre sonra ikinci Büyük Shinobi Savaşı patlak verdi ve ikili köylerine döndü. Aslında bir araya geleceklerdi fakat beklenmedik şekilde Taş ve Sis köylerinin Kage'leri yaşamlarını yitirdi ve 3. Mizukage köyünün başına geçti. Oğlunu ve karısını yanına almayı düşünse de bu olmadı. İkinci Büyük Shinobi Savaşı sırasında yaşamını yitirenlerden birisiydi. Aşkları da gizli yaşandığı için hiçbir zaman Orochimaru'yu yanına alamadı. Ne bunu ispatlayabilirdi ne de yeltenmeye cesaret edebildi. Sadece bu da değil. Bir düşünün. Neden 3. Mizukage'yi savaşırken görmedik? Çünkü o da yılanlarla haşır neşirdi ve savaşmaya başlarsa stilinin de ne kadar Orochimaru'ya benzediği anlaşılacaktı. Üstelik bu durumu bilen Kabuto sevdiği ustasının babasına saygısızlık etmek istemedi. Sonuç olarak da onu Edo Tensei ile savaşa çağırmadı. Ve son olarak 3. Mizukage'nin gözlerini de görmedik. Seride gözleri tamamen kapalı çizilen sayılı karakterlerden birisi. Toplantıdaysa bu konuda tek. Sebebi gözlerinin Orochimaru gibi yılan şekliyle çizilecek olmasıydı. Bence bu o zamanlar sır olarak saklandı ve daha sonra unutuldu. Teori bu kadar arkadaşlar. Yani mantıksız mı? Tamamen değil. Bu olabilir. Özellikle teorisinin ikinci kısmı aklıma yatıyor benim. Ama 3. Mizukage Edo olarak çağrılmıyor, doğru. Ama çağrılmayan tek Kage de o değil. Konoha hariç her köyden bir tane Kage çağrılıyor zaten. Diğerleri ortada yok. Peki Gengetsu 2. Mizukage olmasına rağmen o toplantıya neden gitmedi? Bu da ortada epey dolaşan bir soru. Şöyle bir şey var. Kirigakure o dönemlerde de dışarıya kapalı bir politika izliyor. İçeride ise işler çok daha kanlıydı. Klan çatışmaları ve liderlik çekişmeleri kanlı geçiyordu. 1. Mizukage'nin ölümünden sonra da hiç kimse onun bir halefinin olmasını önemsemedi. Ve 2. Mizukage'lik üzerinde hak talep edildi. Bu talebin öndeki kişisi ise Gengetsu'ydu. Çoğunluk onu destekledi ve 3. Mizukage ile yandaşları da mecburen Gengetsu'yu Mizukage ilan etti. Benim aklıma en çok bu yatıyor. Hani belki de Gengetsu Hashirama'nın Madara'ya sen de ikinci Hokage olursun dediği gibi Hashirama bunu samimiyetle söylüyor. Gengetsu da onun alaycı versiyonunu canını sıkma 3. sen olursun demiş olabilir 3. Mizukage'ye. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kişinin kronoloji hatası yaptığını söyleyenler de var bu konuda. Yani orada aslında ikinci Mizukage olması gerekiyordu. Kronoloji hatası yaptığı için 3. oldu gibi bir şey söylüyorlar. Ki Kishimoto'nun en çok yaptığı hata bence kronoloji hataları. Konuya girmeyeceğim, zaten videoda bitti. Yani bu da olabilir. Kronoloji hatası da olabilir. Kişiden beklenir. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hani bazıları mantıklı geldi. Zaten yorumlama kısmında da bunları söyledim. Ama bazıları da düpedüz deli saçması. Yani delinin biri kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkartamamış. Bu delinin arkasından da bir ton insan gitmiş. Tsunade Minato teorisine inanan o kadar çok kişi var ki. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar keyifli günler dilerim.